Yepyeni bir GTA 5 videosuna hepiniz hoş geldiniz dostlarım.
Bu ne?
Bugün Jimmy ile beraber çok gizemli bir olayın peşinden koşacağız. Duyduğum ve dostlarım aldığım duyumlara göre GTA 5'te hayalet bir araba varmış. Yani Ghost Car diye geçiyor. Bu araba dostlarım kendi kendine hareket edebiliyor, size saldırabiliyor ve bu şekilde dostlarım çok gizemli bir araç ve bu aracı GTA 5'te bulabilir miyiz? Bu videoda bunu öğreneceğiz. Jimmy'cim hazırsan başlayalım. Eğer dostlarım siz de bu tarzdaki gizemli GTA 5 videolarının gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Kanala abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz. Bu videoyu sizlerden tam tamına 10.000 beğeni bekliyorum. Ve gerçekten dostlarım beğenilerinizi atmanız önemli. Bakın ayrıca videolarımı izleyenlerin %75'i abone değil. Ekranda o istatistiği görüyorsunuz. Abone olun ve ayrıca abone olursanız da bakın görmüş olduğunuz gibi ekranda isminiz çıkıyor. Abone ol, ekranda ismin çıksın. Mükemmel bir şey. Şimdi bakın bu GTA 5'teki hayalet araba dostlarım rivayete göre şu bölgede, şu bölgelerde bir yerde bulunuyor, tamam mı? Hatta bakın ya duyduğum aldığım bilgilere göre dostlarım burada bir tane gizli bir ev olması lazım. Bak ha burası bak. Burada bir tane ev var, tamam mı bakın. Bu evde yaşlı bir amca oturuyor. Bu yaşlı amca dostlarım bu hayalet arabanın sahibi. Bu adam yıllar önce bu arabayı almış, kullanmış ve araba dostlarım kendi kendine hareket etmiş. Böyle adama saldırmış bu hayalet araba. Ve bu yüzden de dostlarım buradaki bu yaşlı adam, burada yaşayan bu yaşlı adam o hayalet arabayı bir yere, hurdalığa falan bir yere atmış. Şimdi biz bu adamla konuşmaya gideceğiz. Diyeceğim ki abi bak ben sana para vereceğim, bana bu hayalet arabanın nerede olduğunu söyle diyeceğim. Ve adamdan dostlarım hayalet arabanın nerede olduğunu öğrendikten sonra direkt ben hayalet arabanın yanına gideceğim ve bakalım bana saldıracak mı? Kendi kendine bir araba bir yerlere gidecek mi? Bunları görüyor olacağız. Şimdi direkt ben burayı işaretliyorum. İnşallah başımıza bir şey gelmez diyorum. Tam da akşam saatlerindeyiz. Jimmy ile dostlarım direkt ben şimdi maceraya atlıyorum biliyorsunuz. Franklin'in artık parası yok. Franklin fakir hayatına geçti. Çünkü dostlarım evin acizi geldi. Bütün paraları gitti. O yüzden bugün Jimmy ile oynayacağım. Franklin'in fakir olduğu seriyi izlemediyseniz de bakın yani yorumlara sabitledim linkten ve çıkan kartlardan şu anda gidip Franklin'in fakir hayatının videolarını izleyebilirsiniz. Şu anda artık Jimmy ile oynuyoruz dostlarım. Bir süre Jimmy ile oynayacağız. Jimmy Reis'le devam edeceğiz. Çünkü Franklin fakirleşti. Ben de bu gizemi Jimmy ile çözeceğim. Umarım başıma bir şey gelmez. Şimdi Franklin dostlarım güçlü kuvvetli bir herif. Yani silah kullanmasını da biliyor. O yüzden hani kendini savunabilir vesaire ama bizim Jimmy öyle değil dostlarım. Jimmy sıkıntı. Problem olabilir yani. Onu söyleyeyim. O yaşlı adamdan bu gizemli arabanın yerini bulmaya çalışacağız. Çünkü gerçekten bu GTA 5'teki bu gizemli hayalet araba diye geçiyor. Ghost Car diye geçiyor. Bu Ghost Car'ın dostlarım yerini, adını sanını bilen yok. Yani bu araba rivayete göre bakın efsaneye göre bu araba geceleri yer değiştiriyormuş. Yani böyle ormanlık alanlarda, hurdalık alanlarda böyle geziyor araba kendi kendine. Ve kendi kendine dostlarım bir yerlere falan gidiyor. Yani ben de o yüzden heyecanlıyım. Bunun da videosunu yapmak istedim. Direkt ben şimdi yardırıyorum ve o mekana gidiyorum, o konuma gidiyorum ve o adamla konuşuyorum. Ve o adamla konuştuktan sonra inşallah hayalet arabanın yerini biliyordur. Ya da en kötü anahtarlarını falan versin dostlarım hayalet arabanın. Çünkü yani mantıken o arabaya binmek için anahtarı falan lazım. O yüzden de hatta adama şey bile diyebilirim bakın. Bu babamın arabası ya dostlarım şu anda Jimmy'nin bindiği. Jimmy'nin babası Michael biliyorsunuz ki. Michael'ın arabasına biniyorum. Adama derim belki abi bak hani bende böyle 2020 model bir araba var. Babamın arabası, sana bunu vereyim sen bana hayalet arabanın yerini söyle diyebilirim. Belki öyle bir pazarlığa girebiliriz adamla, bakalım. İnşallah kabul eder. Şimdi direkt bana E5'ten şöyle bir yardıralım bak. Hop buradan geçtim, mükemmel yardırıyorsun. Jimmy egzoz patlat, Jimmy yardır ya hadi ya bas ya. Michael'ın arabası ne yavaşmış dostlarım ya. Bu nasıl bir yavaşlıktır be abi. Yardır ya. At makasını.
Acılara yürüyor
Korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Evet şu anda bakın bu yaşlı amcanın, yani arabanın, hayalet arabanın eski sahibi olan bu yaşlı amcanın bildiğimiz, yani tek bildiğimiz bir ev adresi var. Ve şu anda oraya doğru ilerliyorum. Hava iyice karardı ve ufak bir gerilme geldi dostlarım. Çünkü gerçekten bakın ıssız bir yere gidiyoruz. Jimmy ile ise üzerinde yanılmıyorsam silah da yok. Umarım orada başıma bir şey gelmez. Umarım hayalet arabanın yerini öğrenebiliriz. Şu an aşırı stres yaptım. Bakın şu an dostlarım toprak yola girdik. Bu adam kim lan acaba? Bir de hayalet arabanın tipini bilen de yok. Yani hayalet araba olduğunu biliyoruz. Bir hayalet araba GTA 5'te var ama bu hayalet arabanın tipi nasıl falan bunu bilen yok dostlarım. Yani bu hayalet arabanın tipini de aşırı merak ediyorum. Yani hangi model bir araba? Bak geldik şu an. Bir dakika, yaşlı amca hangi şeyde oturuyor, evde oturuyor? Burada satılık bir ev olması lazım bildiğim kadarıyla bakın. Yaşlı amcanın aynen bak bu ev tamam. Bak for sale for closer yazıyor, gördünüz mü? Tamam burası dostlarım. Adam orada lan, bir dakika adamı gördüm. Tamam şimdi sakinsin, in aşağı koçum. İn aşağı. İn güzelce aşağı, harika. İn aşağı tamam. Düzgün bak, hiçbir şekilde dostlarım saldırgan değilim. Bakın bu adam, şu ilerideki adamı görüyor musunuz? Bu adam o hayalet arabanın eski sahibi abi bak. Burada evi de satılık, görüyor musunuz? Lan ne yapıyorsun lan? Niye konu ettiriyorsun oğlum? Bu kim lan acaba? Nereye gidiyor? Neyse boş verin, bizim işimiz bu adamla. Bakın bu adam dostlarım. Bu adam hayalet arabanın ilk sahibi ve hayalet arabayı böyle kendi kendine araba hareket edince, adama saldırınca araba böyle hayalet olduğunu anlayınca bu arabayı bırakıyor bu adam. Vallahi geldik dur. Burası. Satılık bir ev vardı hatta, bakın orada satılık ilanı var. Abi iyi günler, kolay gelsin, iyi günler. İyi akşamlar.
Hop delikanlı, senin burada ne işin var? Kim gönderdi seni?
Abi dur sakin ol. Beni kimse falan göndermedi abi. Sakin ol tamam bak sakin ol. Beni kimse göndermedi. Ben seninle konuşmaya geldim abi. Gizemli bir olay var ve bu olayı konuşmaya geldim.
Hangi olayı konuşmaya geldin?
Abi hayalet araba. Ghost Car biliyorsundur belki. Yani bilmeme ihtimalim yok çünkü o arabanın senin olduğunu biliyorum. O hayalet araba eskiden senindi. Ama sonra o arabayı sen bıraktın. Çünkü araba hayaletti ve sana saldırıyordu. Araba kendi kendine ilerliyordu vesaire. Bundan korktuğun için arabayı bir yere attın. Eğer arabanın bana konumunu söylersen, arabanın nerede olduğunu söylersen ve anahtarını verirsen çok iyi şeyler yapabilirim.
Kafayı yemek istiyorsan sana hayalet arabanın yerini söylerim evlat. O araba insanı delirtir. O arabanın yanına asla yaklaşmamalısın. O araba benim kafamı tırlattı. O araba yüzünden delirdim. Ve o arabanın yerini sana söylemem. Çünkü sen de delirirsin.
Abi yok delirmem ben, merak etme, ben deliyim zaten. Delirmem yani. Deli bir insan bir daha deliremez. Ben deli olduğum için zaten delirmem bir daha. Sen o arabanın bana yerini söyle. Abi bak sana istiyorsan para vereyim. 25 bin dolar. Ne dersin?
Güzel para. Peki, tamam, öyle anlaşalım. Hayalet arabayı bundan yıllar önce Sandy Shores çölüne bırakmıştım. Oradaki hurdacıya bıraktıktan sonra bu arabayı parçala. Para mara istemiyorum dedim. Hurdacı tamam dedi ve arabayı parçalayacağını söyledi. 3 gün sonra hurdacının ölüm haberi geldi. Araba ise ortalıkta yoktu. Bir araba insan nasıl öldürebilir? Öldürmüştü. O hurdacıyı öldürdü o araba. Ve o günden beri ben o arabanın nerede olduğunu bilmiyorum. Yani aslında biliyorum ama sana söylesem mi bilmiyorum.
Abi söyle tamam bak, ben ölmeyi de göze alıyorum. Sen bana bak, ben sana 25 bin dolar para vereceğim. Sen bana yerini söyle abi. Yani sıkıntı yok, arabanın yerini söyle bana.
Genellikle gece birden sonra karşıdaki tepelerin oraya geliyor bu araba. Beni izliyor. Yani böyle bir şey nasıl olabilir bilmiyorum. Bu evi gören bir dağ tepesi var. Araba gece 12'den sonra oraya gelip benim evimi izliyor ama bana saldırmıyor. Kapıları kilitliyorum, bir şekilde gelemiyor buraya. Tamam, bana 25 bin dolarımı ver, sana arabanın anahtarını vereyim.
Tamam abi bekle dur, geliyorum ben de, dur abi. Abi sakın, abi sakın silah ateşleme. Hatta silah indirsen daha iyi bile olur ama silah indirmiyor. Ah 25 bin doları ver çıktı.
Bastım. Tamam, 25 bin dolarım gitti. Abi parayı verdim, sen de bana arabanın anahtarını verir misin? Değerini söyler misin?
Aha, arabanın yerini söylemeyeceğim. Seni öldüreceğim.
Lan ne diyorsun sen? Kimi öldürüyorsun sen? Lan silah patladı, dur. Adamın silahı aldım dostlarım. Ya adamdan anahtar düşmedi. Adam beni kandırdı, bir dakika. Arabanın anahtarını bana vermedi. Adamdan arabanın anahtarı düşmedi. Ya nereden anahtar, nereden bulacağım ben? Adam beni kandırdı, adama 25 bin dolar para verdim. Dur paramı geri alayım. Hah, collect money, parayı geri al çıktı. Bastım. Tamam, 25 bin dolarımı geri aldım. Manyağa bakın dostlarım, beni kandırmaya çalışıyor. Öldürürüm lan seni. Öldürmeyeyim dostlarım, yaşlı baş adam zaten. Şimdi bir dakika, şimdi ben bu evin anahtarını nereden bulacağım? Evin diyorum, arabanın anahtarını. Bu hayal arabanın anahtarını bulmazsak başımız büyük dertte dostlarım. Yani hayal arabanın anahtarını bulmamız gerekiyor. Yoksa o arabaya binemeyiz. O arabayı size gösteremem. Ama nereden bulacağım bilmiyorum. Araştırma yapmaya devam edeceğim. Yani evin etrafında falan belki arabanın anahtarını bulabilirim. Şu anda saatlerimiz kaç? Saatlerimiz dostlarım 21. Yani saat 9'a geliyor. Bir dakika, şu flashlight'ı al abi. Şu evin etrafında iyice... Aa, bunlar kim? Aa, ne oluyor oğlum, bunlar kim lan? Allah Allah, dedeler geldi. Oğlum bunlar kim? Lan siz kimsiniz lan? 5 tane mermim var dostlarım. Şu gitti. Dostlarım mermim bitti, mermim bitti, mermim bitti. Geliyorlar vallahi geliyorlar. Oğlum ben bunları nasıl öldüreceğim lan tek başıma? Mermim de yok. Abi dur, o baltalar çok sıkıntı bak. O baltalarla bana vurmayın. Durun ezeceğim. Oğlum bu adamlar kim, yaşlı yaşlı lan bana saldırıyorlar? Kimsiniz oğlum siz? Kimsiniz lan siz? Kimsiniz oğlum? Bu herhalde bu yaşlı adamın arkadaşları dostlarım, bilmiyorum. Ben sizi bir ezeyim de bir. Ben sizi bir ezeyim de bir kendinize gelin. Siz kime saldırıyorsunuz oğlum? Ha? Kimsiniz lan? O hayal arabayı bulacağız dostlarım. O anahtarını bulmadan buradan gitmeyeceğim. Gerekirse tüm köyü ayağa kaldıracağım. Allah'tan bunların silah yok ha. Öldü mü o? Öldü herhalde, tamam. Chester ölmüş dostlarım. Sen de gel buraya bakayım. Sen de gel buraya. Bu da gitti. Şu sopayı al. Şu sopayı al. Şu sopayı al. Tamam, sopayı aldım abi, tamam. Şu anda sopayı aldım. Neredesiniz lan? Gel gel. Şş, gel. Gel. Ölüyordum lan. O da bana vurdu, ben de ona vurdum dostlarım. Ölüyordum, canım çok azaldı. Bir dakika, şurada cam vardı, onu alacağım. Lan daha geliyorlar bunlar. <gasps> Oğlum bunlar kim lan? Şu canı al, şu canı al, al şunu. Tamam, şu canı aldım kanka. Tek vuruşta öldürürler bunlar beni. Ellerinde cam şişe falan var. Sen gittin. Sen gittin, gel gel. Şş. Gelin gelin gençler, gelin bak size sürprizim var. Gel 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 gel. Abi o hayal arabayı bulacağız. Bakın o hayal arabanın anahtarı bu köyde dostlarım. Bu köyde diyorsam bu köyde. Eminim bu köyde olduğuna. Şş. Size ezmemi ister misiniz lan ha? Tatmak ister misiniz? Arabamın tadına bakmak ister misiniz? Bu o hayal arabaysa bu da gerçek araba oğlum. Ne oldu ha? Ne oldu? Öldünüz mü? Şş. Gel lan buraya, sen gel. Şş. Gel buraya gel. Ölüyordum. Dostlarım bıçak sapladı, şeyi sapladı. Çok ölüyordum vallahi bak. Canım çok az şu an. Şu an savaşamam. Şu an savaşamam. Kaç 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 kaç. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Biraz yaşlı gençler koşturun da biraz kilo verin ya. Gel gel gel. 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 Bu gitti tamam dostlarım, bu GG. Sen de gel. Sen de gel. Gelin lan, buldum taktiğini bak. O vurmadan önce siz vuracaksınız. Böyle olursa öldürürsünüz. Öleceksin öleceksin. Şimdi kaç. Şimdi ölüyordun lan. Öleceğiz dostlarım. Bunlar felaket bir fight oluyor şu anda burada. Yani hayal arabayı bulayım derken şu anda değişik bir adamlara denk geldim. Son şansın. Öldürdüm. Yes! Başardık dostlarım. Geberin lan. Geber lan. Tamam öldürdüm. Hepsini öldürdüm galiba. Bakın daha demin dostlarım arabanın, hayal arabanın eski sahibiyle konuştum. Adama 25 bin dolar verdim. Adam sonra seni öldüreceğim dedi. Adamı sıktım vurdum. Sonra herhalde kankileri geldi ama bakın o arabanın anahtarını, yani hayal arabanın anahtarını bulursak haritada dostlarım işareti çıkabilir. Yani haritadaki arabanın yerini görebiliriz. Yani benim o yüzden o arabanın anahtarını bulmam gerekiyor. Bu evin içine girelim mi? Bir dakika. Bu evin içinde belki adamın evinin içine girebiliyoruzdur ve dostlarım evin içinden anahtar vardır. Bilemeyiz. Bir geleyim şöyle bakayım kapıya. Yok, buraya giremiyoruz. Tamam, bu eve giremiyoruz. Peki şöyle mesela Şöyle flashlight'ımı bir açayım, biraz etrafı araştıralım. Tamam, burada anahtar gibi bir şey yok. Bakın bir araba anahtarı gibi bir şey bulmamız lazım. Onu söyleyeyim. Araba anahtarı gibi bir şey bulmamız lazım. Buralarda anahtar var mı? İyice bir yere bakmamız, araştırmamız lazım. İçinde var mı anahtar? Yok. Oğlum bu anahtar nerede ya? Bizim o hayalet arabanın anahtarını bulmamız gerekiyor abi. Ben söz verdim dostlarım kendime. Bu videoda o arabayı bulacağım ya, o hayalet arabayı. Kendi kendine hareket edebiliyor. Sizi öldürebiliyor. Araba dostlarım insanları öldürebiliyor. Böyle bir şey var mı? Vallahi yapmışlar. Hayalet araba var yani. Bu evin etrafında yok. Peki burada bir tane de ev var bakın. Şuraya bakayım. Burada hanım ablalar oturuyor. Merhaba gençler, ne yapıyorsunuz? Şşş gençler. Ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz?
Evladım burayı terk et çabuk. Çabuk burayı terk et. Bizi serbest bırak.
Yürüyün lan. Abla sen neyin derdindesin? Allah Allah. Yürü abla, işine bak ya, hadi ya. Bak hala bana saldırıyorsun ama abla bak. Abla bak hala bana saldırıyorsun bak. Abla git ya. Tövbe tövbe ya. Abla git diyoruz, gitmiyorsun. Bir dakika, anahtar buralarda mı? Belki hayalet araba buralarda bir yerdedir. Etrafına iyice bakalım. Belki şu an hayalet araba bizi izliyor bile olabilir dostlarım. İyice bakalım, buralarda bir şey yok. Burada da bir şey yok. Buralarda da yok. Bir dakika, bu evin içine girebiliyor muyum? Girebiliyorum. Enter the house diyor. E'ye bas ve eve gir diyor. Bastım, girdim. Girdim, eve girdim. Lan bu da kim? Bu kim? Bu dayı kim? Evin içinde dayı var dostlarım. Öl lan. Öl lan, öl lan, geber lan. Bu evin içine giriliyormuş. Tamam, bu evin içine girdik. Geberin lan. Geber lan. Geber lan, geberttim. Tamam dostlarım, geberttim. Geberttim, geberttim, geberttim. Bir dakika, evin içindeyim şu anda. Evin içine girdim. Belki o hayalet arabanın anahtarı buradadır dostlarım. Olabilir yani, belki buradadır. Tamam, şimdi her yere çok dikkatli bakacağız, tamam mı bakın. Evde ne varsa ne yoksa her şeye dikkatlice bakacağız. Burada garip garip aletler var dostlarım yani. Arabanın anahtarını burada bulmak aşırı zor. Buldum. Collect keys diyor. Anahtarları al diyor. Bakın dostlarım, anahtarı bulduk. Anahtarı bulduk. Bakın arabanın anahtarı burada. Kesin bu hayalet arabanın dostlarım. Kesin hayalet arabanın anahtarı bu. %100 bakın. %100 şu anda hayalet arabanın anahtarını bulduk. Bak E'ye bas ve anahtarı al diyor. Bir dakika alayım bakayım ne olacak. Aldım aldım. Lan yazıya çıkan yazıya bakın. Hayalet araba yakınında yazıyor. Hayalet araba yakınında yazıyor. Bir dakika, gitti yazı. Yes, bulduk. Bulduk. Bulduk dostlarım, like'ları bombalayın. Hayalet arabanın yani Ghost Car'ın GTA 5'teki bu gizemli arabanın yerini şu anda bulduk. Bir dakika, evden mi çıkacağım önce, bekleyin. Bir dakika, çıktım evden. Vallahi haritada gözüküyor bakın. Haritaya bakın, kırmızı bir araba var. Abi şu anda hayalet arabayı oyun içinde var ettik. Bir dakika, nerede araba? Çok yakın lan, burada. Araba burada dostlarım, hayalet arabaya bakın burada. Lan harbi bayağı yakınız. Bir dakika, bu araba hareketlenmeden direkt o arabanın yanına gitmem lazım. Abi ben bu kadar kolay olacağını düşünmemiştim. Bakın şu anda GTA 5'teki bu hayalet arabayı bulmuş bulunmaktayız. Şimdi ben bu arabayı dostlarım, amacım şu anda uzaktan incelemek, tamam mı? Gideceğiz ve uzaktan arabayı inceleyeceğiz ama çok hızlı olmamız lazım. Abi şurayı direkt sür. Şurayı sür direkt. Abi direkt hızlı olmamız gerekiyor. Birazcık uzaktan o arabayı inceleyeceğim bakın. Dediğim gibi araba dostlarım kendi kendine hareket edebiliyor. İnsanlara saldırabiliyor. Yani o arabayı sürmek neredeyse imkansıza yakın. Yani o arabaya yaklaşacaksın da içine bineceksin de bu çok zor bir ihtimal. Ama ben bugün elimden ne geliyorsa yapacağım abi. Şu an yardırmam lazım. Gaza basmam lazım direkt. Yapıştırmam lazım yani. Abi geldik. Bir dakika, arabayı görecek miyim? Geldik. Çok heyecanlıyım şu an. Bir dakika, geldik. Geldik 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 geldik. İn, dön şuradan. Dön şuradan. Arabanın burada ne işi var oğlum bu saatte ya? Abi şurada arabayı bırak. Kendi arabamı burada bırakacağım. Bıraktım abi, tamamdır. Abi eline şu şeyi al. Eline direkt flashlight'ını al. Hadi Jimmy yürü. Dostlarım. Ay, şu an var ya felaket heyecan yaptım. Arabayı çok merak ediyorum. Bakın hayalet araba. GTA 5'teki hayalet araba. Bu GTA San Andreas'ta da vardı. Ve şu anda GTA 5'tekini bulduk. Hangisi?
Bunlar mı lan? Bir dakika, bunlar değil dostlarım. İlerideki o, bakın oradaki. Şu araba. Bunları göstermiyor bakın haritadaki. Burayı gösteriyor. Hayalet arabayı vallahi bulduk. Bakın şu anda görmüş olduğunuz araba kendi kendine hareket edebiliyor dostlarım. Kendi kendine yürüyebiliyor bu araba. Kendi kendine yürüyebiliyor. Abi sakince yaklaş Jimmy. Koş şuraya. Koş bakayım şuraya. Koş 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 koş. Normal bir araba gibi duruyor şu an. Eskide durmuyor dostlarım. Normal düz bir araba gibi duruyor. Araba kendi kendine gidiyor. Dostlarım araba kendi kendine gidiyor. Yemin ederim kendi kendine gidiyor. Bir dakika bakın gördünüz mü? Arabanın içinde kimse yok bir de ayrıca. Araba kendi kendine gidiyor. Abi şu arabayı al. Şu arabayı al. Şu arabayı al. Çabuk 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 Jimmy çabuk gidiyor. Araba gidiyor. Oğlum burası bir şey lan. Araba kendi kendine gidiyor. Ben böyle bir şey görmedim. İçinde biri var mı? Yok oğlum, araba kendi kendine gidiyor. İçinde kimse yok. Durdu. Durdu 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 dostlarım durdu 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 bir dakika. Oğlum Allah çarpsın içinde kimse yok. Araba kendi kendine gidiyor, delireceğim. Ben cidden çıldıracağım. Çıldıracağım. Arabanın içinde kimse yok, görün bakın. Vallahi kimse yok. Araba kendi kendine buraya nasıl geldi lan? Allah çok korkuyorum. Araba merhaba. Lan! Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Araba bana döndü. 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 Yemin ederim araba bana döndü. Araba bana döndü dostlarım. Geliyor. Geliyor bana geliyor. Bana uçuyor. Nereye gidiyorsun lan? Dur nereye gidiyorsun? Oğlum bu ne lan, çıldıracağım. Araba uçabiliyor dostlarım. Bir anda bana döndü ve üzerime geldi. Hey arabacık sakin ol. Ben de hayalet araba değilim belki ama tamam da kral yani sakin olabilirsin istersen. Ne diyorsun, bir sakin olmayı dener misin? Sakin olsam mı? Ne diyorsun ha? Sakin olsam bir konuşsak anahtarım bende, anahtarım bende direkt senin. Senin anahtarın bende. Anahtarın bende. Vallahi bende. Allah! Araba yine bana döndü. Araba yine bana döndü. Araba yine bana döndü. Tamam tamam tamam, sakin ol. Arabacık sakin olur musun? Gerçekten bak dur, önünden gitmeyeyim de ezmesin beni. Sakin ol güzellik. Çok da güzel bir arabasın aslında. Sen ne olmuş senin içine? Ne kaçmış senin içine ya? Dostlarım yaklaşıyorum. Vallahi yaklaştım, bu sefer bir şey yapmıyor. Yaklaştım arabaya, yaklaştım yaklaştım. Bir dakika binebilecek miyim? Ne oldu lan? Bir dakika araba harbiden hayalet oldu bu sefer. Dostlarım araba bu sefer harbiden hayalet oldu. Bir dakika binebiliyor muyum? Dur gitme dur, nereye gidiyorsun? Dur tamam dur. Dur kral gitme, Allah için gitme dur. Dur bineyim sana, bekle. Araba gidiyor dostlarım. Dur lan bekle gitme. Allah dur düştün Jimmy kalk. Jimmy kalk, Jimmy öleceksin kalk lan. Aa, bu araba benim binmem lazım dostlarım. Benim bu arabaya binmem şart. Nereye gidiyor araba? Araba durur musun ya lütfen ya. Oğlum araba hayalet falan oldu lan. Böyle bir şey nasıl olabilir? Bakın şu an dostlarım arabanın saydamlığı yani araba saydamlaştı. Böyle hayalet gibi şu anda. Binebiliyor muyum? Üstüne çıktım, bir dakika bineceğim. Binmiyor dostlarım, arabaya binmiyor. Dur Jimmy dur öleceksin. Jimmy öleceksin kaç. Ölme. Abi araba resmen kendi kendine ilerliyor ya. GTA 5'te böyle bir şey olabileceğini düşünmüyordum ben dostlarım. Yani şu anda resmen hayalet arabayı, Ghost Car'ı bulduk. Ve şu anda bakın araba kendi kendine gidiyor. Bir dakika binebilecek miyim bu sefer? Bindim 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 bindim. Araba kendi kendine gidiyor. Bakın şu an arabayı kontrol edemiyorum ben. Arabayı niye kontrol edemiyorum? Vallahi arabaya bindim ama dostlarım. Ama arabayı şu an kontrol edemiyorum. Arabayı hiçbir şekilde kontrol edemiyorum. Lan çok hızlandı. Dostlarım çok hızlandı araba. Oğlum dur ne yapıyorsun dur. Vallahi çok bu sefer çok hızlandı. Nereye gidiyorsun? Aa araba beni göklere çıkartıyor. Bakın ben hiçbir şey yapmıyorum. Ellerimi görüyorsunuz. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum. Araba şu anda göklere gidiyor. Göklere gidiyor. Dur, dur kontrol edebiliyorum. Dur göklere gitme. Şu an kontrol edebiliyorum abi. Şu an kontrol edebiliyorum. Bir dakika bu araba suya gidecek. Dostlarım bu araba suya gidecek. Ben şu arabayı şöyle bir tutayım. Bir dakika tutacağım. Deney yapmamız lazım. Abi şuraya koy arabayı. Oğlum araba uçuyor lan şu an. Ne oluyor lan? Bak resmen uçuyoruz dostlarım. Ben hiçbir şeye dokunmuyorum. Ay vurdu araba kendine. Araba aşağı indi. Tamam iyi misin şu an araba? Kızgın mısın bana? Kızgın mısın? İyi misin?
Lan niye indin Jimmy, dur. Jimmy niye indin arabadan? Ben inmedim dostlarım. Arabadan ben inmedim. Jimmy kendi indi. Aha bir dakika, arabanın rengi düzeldi lan. Aha arabanın rengi tekrardan kendine geri geldi bakın. Az önce saydamdı ya. Şimdi düzeldi, yine hareket ediyor. Oğlum senin derdin sıkıntı ne? Sen niye böyle bir arabasın ya? Bineyim oğlum içine, dur ya. Bir binebilir miyim ya? Yok dostlarım, yine bak şu an bindirmiyor beni. Herhalde dostlarım sadece araba saydamken binebiliyorsunuz. Bakın arabayı biraz inceleyelim kendi kendine giderken. Yani dostlarım böyle işte eski püskü bir araba. Birazcık böyle paslanmış bir araba. Eski olduğu belli. Ama dostlarım güçlü bir arabaya benziyor. Araba uçabiliyor yani kendi kendine. Önüne geçiyorum. Dur! Dur oğlum! Oğlum dur! Yok dostlarım durmuyor, ezecek beni. Bak şu an dağın tepesine çıkabiliyor kendi kendine. Yani bu kadar yavaş bir hızla dağın tepesine hiçbir araba çıkamaz dostlarım. Bu araba o yüzden çok enteresan. Yani böyle bu dağın tepesine hiçbir şekilde onunla giderken bu arabayla çıkamazsınız. Hiçbir arabayla çıkamazsınız ama bu araba gidebiliyor. Jimmy umarım dostlarım bu arabanın çıktığı yere çıkabilir. Araba şu an tepelere doğru gidiyor. Vallahi billahi gidiyor şu an. Peki bu arabayı ben nasıl kullanacağım? Ben onu merak ediyorum. Ya ben bu arabayı şu an kullanmak istiyorum ama kullanamıyorum dostlarım. Bir dakika, arabanın önüne geçtim şu an. Kral gel böyle. Şşş. Arabacık gel böyle. Gel bir bineyim sana ben bak. Gel bir bineyim. Gel. Bin. Bin Jimmy, bindim bindim bindim. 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 Bakın şu an ben arabayı oynatamıyorum dostlarım. Ben arabayı hiçbir şekilde bakın basıyorum WASD'ye. Yok, arabayı bazen az önce oynatmayı başarmıştım, arabayı kontrol etmeyi. Şu an ama kontrol edemiyorum. Arabanın zaten dostlarım şeyi de çalışmıyor. Arabadan motor sesi gelmiyor. Şu an yani arabanın motoru da çalışmadığı için arabayı kontrol edemiyorum. Yani araba şu anda motor gücü olmadan kendi kendine gidiyor. Bu nasıl oluyor diye soracaksınız. Hiç bilmiyorum. Ne oluyor lan? Aa! Nereye gidiyorsun? Dur. Araba dur. Araba lan yalvarıyorum dur. Nereye gidiyorsun? Dur. Ne oldu sana? Aa, uzaya çıkıyorum lan. Dur dur araba dur dur dur. Nereye götürüyorsun? Dur Allah için dur. Uzaya çıkıyoruz. Dur dur hocam dur. Hocam dur. Allah! Allah! Bu sefer de aşağı mı düşüyoruz? Aşağı düşüyoruz dostlarım. Arabayı şu an kontrol edemiyorum. Araba ben dalga geçiyor. Yemin ediyorum araba ben dalga geçiyor. Araba gerçekten ben dalga geçiyor dostlarım. Bak şu anda aşağı düşüyoruz. E ben buradan nasıl hayatta kalacağım ki? Mümkün değil. Şu anda resmen aşağı düşüyoruz. Ve bakın bir anda araba havaya çıktı gördünüz bak. Araba motorunu çalıştırmadan resmen bir anda vış diye havaya çıktı lan. Bu araba gerçekten çok tehlikeli bir araba. Samimi söylüyorum, aşırı tehlikeli bir araba. Oğlum o ne olacak ama ben bu arabayı kurtarmam lazım. Bekle. Ne yapacağım? Hile yapmak zorundayım. Abi dur durdurdum arabayı. Tamam. Arabayı düzgünce bir aşağı indireyim. Lan! Araba havada kaldı. Araba bu sefer de havada kaldı. Delireceğim oğlum. Bu ne baklı garip bir araba ya. Nereden de böyle bir arabayı buraya çıldıracağım. Araba havada kaldı dostlarım. İndi indi. İndi. Ne yapıyor? Ben yapmıyorum. Ne oluyor lan? Dur oğlum dur. Ben yapmıyorum dostlarım bunları. Bak Jimmy dostlarım bakın, Jimmy'ye bakın, direksiyon çeviriyor. Arabanın dostlarım dengesini bozduk. Ben de kontrol etsem. Edebiliyorum. Ettim. Ettim, şu an ben ediyorum. Şu an ben kontrol ediyorum. Arabayı şu an ben kontrol ediyorum. Vallahi arabayı şu an ben kontrol ediyorum. Şu an yine gitmiyor araba. Oğlum gitsene lan, bas. Abi hayatımda sürdüğüm en garip araba dostlarım bu. Şu an gidiyor. Ben basmıyorum. Şu an kendi gidiyor. Şu an kendi gidiyor. Lan ne oldu? Niye attın beni? Araba beni attı. Hey. Arabacık. Hayalet arabacığım. Bir bana...
Bu ses ne lan? Bir dakika, bu ses arabadan mı geliyor? Vallahi arabadan geliyor. Araba gülüyor dostlarım, duyuyor musunuz? Aha! Arabadan mı geliyor lan bu ses? Vallahi gülüyor. Araba gülüyor lan. Ananı satayım. Ne oldu lan? Ben bir şey diyeyim mi? Ben gerçekten böyle bir şey görmedim dostlarım. Ben harbi söylüyorum, böyle bir şey görmedim. Araba kendi kendini patlattı. Gördünüz değil mi? Araba kendi kendini patlatabiliyor. Kendi kendine gidebiliyor. Yukarıya uçabiliyor. Kendine hayalet yapabiliyor. Ben gerçekten böyle bir şey görmedim. Araba şu an patladı mı bakın. Araba hala da dostlarım haritada ikonu gözüküyor. Bir dakika, gideceğim tekrardan arabanın yanına. Araba şu an patladı mı onu merak ediyorum. Çünkü daha demin havaya uçar gibi oldu ve araba gülüyordu dostlarım. Araba patlamakla kalmıyor, bir de gülebiliyor. Hocam bir durur musun be? Hocam bir dur. Dur, şu an önemli bir işimiz var. GTA 5'teki büyük bir gizemi çözüyoruz. İn aşağı. İn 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 in. Vallahi ben böyle bir gizem olduğunu bilseydim daha önce bunu çekerdim. Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ben gerçekten böyle bir şey olduğunu bilmiyordum abi. Çok çılgın bir şey bu. Aşırı çılgın bir şey dostlarım bakın. Eğer böyle gizemli videoların, gizemli araba videolarının, bakın bu belki bu arabanın farklı versiyonları da vardır. Devamını istiyorsanız mutlaka bu videoya like bırakıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve yorumlara istediğinizi yazıyorsunuz. Şimdi ben tekrardan bir arabanın yanına gideceğim. Çünkü hani gerçekten çok enteresan. Harbi söylüyorum bakın, çok enteresan. Bir arabanın yanına gideyim. Acaba araba patladı mı şu an? Onu merak ediyorum. Araba patladı mı yoksa duruyor mu yerinde sapasağlam, bunu bir görmek istiyorum ben. Şu anda yardırıyorum, az kaldı. Abi şuradan direktman sola döneceğim. Dön abi şuradan sola. Arabaya dostlarım, arabaya ben de sıkmaya falan çalışacağım. Arabaya silahla sıkacağım. Bakalım bana saldırıyor mu öyle yapınca. Direkt ben arabaya ateş edeceğim dostlarım. Çat çat ateş edeceğim direkt. Hiçbir şey yapmayacağım başka. Arabaya çat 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 ateş edeceğim. Bakalım ne yapıyor öyle oldu mu? Onu bir deneyelim. Herhalde arabayı kızdırdık anladığım kadarıyla. Yani çünkü bir anda bakın gülmeye başladı araba. Araba beni, önce arabayı sürüyordum. Araba attı beni dışarıya. Attıktan sonra bir anda dostlarım araba gülmeye başladı ve güldükten sonra patlattı kendini. Ama ben harbiden böyle bir şey beklemiyordum ya. Ben gerçekten böyle bir şey beklemiyordum abi. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Devam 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 devam. Araba ileride, araba ileride, araba geldi. Geldik abi, geldik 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 geldik. Hiç sıkıntı yapmayın. Bir dakika, arabayı görebilen var mı şu an? Abi çok tırsıyorum yine patlatacak patlatacak bir şey yapacak diye kendini ya. Abi bu arabayı alıp garajıma sokarsam efsane olur bakın. Bu arabayı alıp amacım şu an garajıma götürmek. Bu arabayla hep yaşamak istiyorum. Orada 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 orada. Orada buldum buldum. Oğlum bu araba patlamamış mıydı? Nasıl duruyor böyle bu ya? Böyle bir şey nasıl olabilir dostlarım? Araba patlamamış bakın, duruyor hala da orada. Selam arabacık. Kapısı açık lan. Arabanın kapısı açık dostlarım. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Arabanın kapıya bakın. Arabanın kapısı kendi kendine açılıp açılıp kapanıyor. Ben böyle bir şey görmedim. Arabanın kapısı kendi kendine açılıp kapanıyor. Bu ne oğlum? Yaklaş. Dur dur. Binmemi mi istiyor acaba? Tamam bir dakika bineyim. Abi bindiriyor beni kendine. Aa bakın şu an binebiliyorum ama kapı kapanmıyor. Kapı niye kapanmıyor? Aa sürebiliyorum da şu an arabayı. Kapının niye kapanmadığını anlayamadım. Şu kapıyı bir kapatır mısın ya Jimmy? Şu kapıyı bir kapat oğlum ya. Oğlum kapısız yerden mi çıktın lan sen? Kapı kendi kendine... Oğlum bu ne? Görüyor musunuz?
Kapıyı bak kapatamıyorum dostlarım, bak kapatıyorum. Ha kapattım. Bir dakika tekrar bin bakayım. Ha kapattım, tamam oldu. Abi şu araba bana kendini sürdürüyor. Başardık. Ben bu arabayı direktman garaja götürmezsem şerefsizim. Abi şu an dostlarım fırsat yakalamışken direkt Michael'ın garajına götüreceğim arabayı. Babamın evine götürüyorum. Abi direkt götür götür götür. Bu fırsat kaçmaz abi. Kaçmaz kaçmaz. İn şuradan, indir şu arabayı. İndir şu arabayı. Abi bu fırsat asla kaçmaz. Dostlarım şu anda GTA 5'teki hayalet arabayı evime götürüyorum. Bakın sürebiliyorum. Daha demin kendini sürdürmüyordu. Demek ki sizi bir kere öldürmesi gerekiyor arabanın. Eğer bir kez araba içindeyken patlarsa, ölürse, bir şey olursa, öldürürse araba sizi, bakın direktman arabayı götürebiliyorsunuz. Araba da hızlı bu arada. Daha demin araba patladı ve arabada tık yok dostlarım bak. Arabada gerçekten tık yok yani, hiçbir şey yok. Abi şu an çok mutluyum. Bu arabayı direkt benim götürmem lazım. Baba yardır yardır yardır. Bakayım arabanın hızına falan bakalım. Baya güzel böyle Amerikan muscle car dostlarım deniyor bunlara. Hızlı bir araba. Bakayım kaç basıyor, bir deneyelim tünelde. 200'e çıkıyor. 200 o bayağı basıyor lan. Eski model falan olmasına rağmen 250'lere falan çıkıyor. Oha. Harbi bayağı seri gidiyor araba. Ben böyle bir şey harbiden görmedim. Abi dur dur. Şimdi dur, ölme. Lan arabayı kızdırma Jimmy. Arabayı sakın çarpmamamız lazım. Bakın arabayı çarparsak kızar dostlarım. Lan çarpma arabayı. Çarpma! Çarpma dedim sana, attı araba beni. Çarpma dedim sana geri zekalı Jimmy. Arabayı niye çarpıyorsun ya? Dedim çarpma dedim dostlarım. Araba bak, araba kızdı bana. Jimmy ben sana dedim ama. Ben sana dedim Jimmy arabayı çarpma diye, gittin çarptın arabayı. Araba kendini düzeltmiş. Ya kusura bakma gerçekten. Ya arabacım gerçekten bir yanlış anlaşılma oldu. Sıkıntı oldu. Yanlışlıkla oldu. Tekrar sana binebilir miyim? Lan! Lan ne yapıyor bu araba? Aa ne yapıyor dostlarım? Hareketlere bakın arabanın. Lan bırak beni. Kalkamıyorum bir dakika. Araba şu an üzerime geliyor ve arabadan kalkamıyorum. Allah için kalk. Bir dakika şöyle yapacağım. Kaçamıyorum. Kaçamıyorum dostlarım. Araba beni takip ediyor. Kaldım. Çık aşağı, atla arabadan, atla. Kaç. Oğlum bu ne lan? <laughs> Çıldıracağım dostlarım. Ben böyle bir troll araba yapmışlar. Bu korkunç hayalet araba değil, troll araba. Vallahi troll araba. Kaldık arabanın altında. Yok kalkamıyoruz. Dostlarım kalkamıyoruz. Şimdi çık. Şimdi kaç. Şimdi kaçman lazım. Şu arabanın altından kaç artık. Yok abi bırakmıyor araba beni şu an. Bırak çık çık bırak. Ha çık bıraktı. Bıraktı bıraktı bıraktı. Binebiliyor muyum? Binebiliyor muyum? Bindim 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 bindim. Tamam dostlarım, ben bu arabayı sağ salim direkt eve garaja götüreceğim, tamam mı? Direkt ben bu arabayı garajıma götürüyorum. Eğer bu bölümün devamını istiyorsanız ve hayalet arabaları incelememi devam etmesini istiyorsanız mutlaka bakın like bırakın, önemli bu. Ben direkt abi şunu eve götüreceğim, şu arabayı. Garaja koyalım abi. Şu an binmeme izin veriyorken bir garaja götürelim şu arabayı. Evet şimdi Michael'ın yani babamın evine direkt arabayı getirdim. Bu arabanın burada kalmasını istiyorum. Abi felaket bir araba getirdim var ya, bu araba Ghost Car dostlarım, hayalet araba diye geçiyor. Hayalet araba. Bu arabayla var neler yapacağız. Arabayı da vurmadım hiç yolda gelirken burada, onu da söyleyeyim. Şu ana kadar araba sıkıntı yapmadı bak. Arabayı vurmazsanız araba size kızıp sizi arabadan atmıyor. Kızdırmamanız lazım dostlarım arabayı. Kızdırırsanız arabadan size atıyor ve şey yapıyor. Sıkıntı oluyor yani. Şu arabayı bir içeriye sokayım ben. Tamam arabayı içeriye de soktum. Efsane. Tamamdır abi. Hayalet arabayı şu anda Jimmy'nin yani Michael'ın evine getirdik. Bence güzel bir bölümdü ve başarıyla bu bölümü tamamladık. Şu anda artık bu Ghost Car GTA 5'teki en gizemli araba bizim elimizde. Çıkan kartlardan diğer GTA 5 videolarımı izlemeyi unutmayın dostlarım. Bunlara tıklayıp izleyin. Sizleri çok seviyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.